Sayın Garnizon Komutanımız, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız tören alanına katılanların ve halkın bayramını kutlayacaklardır.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, protokolün değerli üyeleri, saygıdeğer Sakaryalı hemşehrilerim, aziz hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları, gücünü milletimizin ortak iradesinden alan Cumhuriyet, milletimizin azmi ve büyük bir iman gücüyle gerçekleştirdiği kurtuluş mücadelesinin eseridir. Tabii bu aynı zamanda aziz milletimizin kararlı duruşunun, milli duruşunun, güçlü duruşunun, kahramanca duruşunun neticesidir. Ecdadımız Atatürk'ün önderliğinde dünya tarihinde eşine az rastlanır büyük bir destan yazarak bizlere geçmişimize gururla, geleceğimize güvenle bakmamızı sağlayacak bir ülke, aziz bir vatan, bir cumhuriyet armağan etmiştir.
Var. Bu seher, bu camdan giren gündüz ben, sokaktan yükselen şu şen naralar, bu camdan bakınan bu gülen yüz ben. Nerede o dünkü ateşli nabız? Nerede yastıkta kıvranan başım? Bu sabah içimde çelikten bir hız, bu sabah en mutlu, en şen yurttaşım. Bu millet, bu insan, adı sanı Türk, bu toprak, bu vatan, güzel Türk eli. Bu tarih.
Yürüyoruz, başımızda ay yıldızımız. Genç, ihtiyar, kadın, erkek, oğul kızımız. Soyumuzda ne kahraman yürekler vardır. Türkmen, Oğuz, Başkurt, Tatar, Kırgızımız. Orhun'da da var Gültekin'den kalma yazımız. Geçiyor, çökmez omuzlardaki şeref. Geçiyor gök kubbenin en parlak yıldızı. Geçiyor ay yıldıza bürünmüş ordu millet. Geçiyor asırlara sığmayan kuvvet.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı araçları şeref tribününü selamlamaktadır.
Elbet yiğitler layık böyle toprağa. Selam şanlı Bali'ye, selam şanlı orduya. Selam ey Başkumandan Mustafa Kemal, selam. Emanetini yaşıyor güven, imanımız tam. Geçiyor süngüsüyle tarihi yazan erler. Geçiyor kükreyerek aslan gibi neferler. Geçiyor sanki bir dağ kımıldıyor yerinden. Geçiyor kaldırımlar. Kimimiz Sarıkamış, kimimiz Çanakkale Gemenler. Ne elde ne avuçta, ne üstte ne başta kalmış. Ama sinemizde düşman kurşunu, göğsümüzde şanlı madalya. Hiç engel dinlemedik geldik. Beş cepheden yaram var, beş devletle vuruştum. Beş asker oldum bir günde. Daha da olurum beş asker.
Yarının devlet adamlarını, bilim adamlarını, yöneticilerini oluşturacak Cumhuriyetimizin geleceği öğrencilerimiz, öğretmenlerin önderliğinde tören geçişine başladılar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
21 Haziran İlkokulu öğrencileri şeref tribününü selamlamaktadır.
Bu sevgi hiç bitmeyecek. Türkiye Cumhuriyeti son
Şanlı kahramanları. Geçiyor, göz ileride, baş yüksekte, vücut dik. Geçiyor milletimin göz bebeği. Geçiyor ışık ışık, dalga dalga vatan. Geçiyor cesaret kahramanlık ateşi. Geçiyor birlik beraberlik meşalesi. Geçiyor yurtta sulh, cihanda sulhun bekçisi.